Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi ikinci kırk yılın kahramanları, ikinci kırk yılın erbakanları, milli görüşün sadık, samimi dava erleri olarak burada milli görüşün merkezinde toplanmış bulunuyorsunuz. Uzak yakın demeden koşup geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Toplantımız hayırlı olsun, kararımız hayırlı olsun inşallah. Tabii ki en başta çok değerli hanım kardeşlerimize teşekkürler ediyorum. Değerli gençlik kolları mensuplarımıza teşekkürler ediyorum. Kıymetli genel başkan yardımcılarımız, genel başkan vekillerimiz, milletvekillerimiz, hepsine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Ve burayı böyle coşkulu bir şekilde dolduran hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla siz milli görüşçü dava erlerine ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Tabii ki kıymetli basın mensupları teşrifleri dolayısıyla, ilgileri dolayısıyla onlara da ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Onlara da bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Ve inşallah bir kez daha bugün bu toplantımızın ve açıklayacağımız kararımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Çok değerli milli görüşçüler, kıymetli basın mensupları, aziz milletimizin kıymetli evlatları. Yeniden Refah Partimiz bugün Türkiye'nin en hızlı büyüyen, en dinamik, en canlı partisi. Nereden biliyoruz? Milletimizin her kesiminden ve Türkiye'nin her köşesinde yeniden Refah Partimize olan teveccühten ve ilgiden biliyoruz. Seçim otobüsümüzün, parti otobüsümüzün, seçim standlarımızın, üye standlarımızın etrafı adeta bir karınca yuvası gibi elhamdülillah. Milletimiz akın akın yeniden refaha koşuyor. Bunu bilmemizin ikinci sebebi işte Türkiye'nin dört bir yanında birbirinden güçlü, birbirinden kaliteli, birbirinden kıymetli belediye başkan adaylarımızla favori parti olarak seçimlere giriyor oluşumuzdur.
Bugün Şanlıurfa'da iddialıyız, Elazığ'da iddialıyız, Yozgat'ta iddialıyız, Bursa'da iddialıyız, Düzce'de iddialıyız, Samsun'da iddialıyız, Kocaeli'nde iddialıyız ve daha pek çok il ve ilçede seçimlere favori parti olarak giriyoruz elhamdülillah. Bu gerçeğin üçüncü göstergesi nedir? Yeniden Refah Partimizin resmi kayıtlı üye sayısındaki gelinen noktadır. Yeniden Refah Partimizin bugün sabah itibariyle üye sayısı dört yüz on bir bin üç yüz sayısına ulaşmış durumda. Dile kolay. beş ayın içerisinde iki yüz altmış beş binden dört yüz on bir bine üye sayımız yükseldi. Yani beş ayda yüz elli bin üye artışı ve Yargıtay'ın açıkladığı resmi rakamlarla da son bir senede en fazla üye artışı sağlayan, en hızlı büyüyen parti Yeniden Refah Partimiz olmuştur. İnşallah bu tempoyla, bu heyecanla yolumuza devam edeceğiz ve otuz bir Mart seçimlerine beş yüz bin üyeyle girerek yerel yönetimlerde yeniden refah iktidarını sağlayacağız Allah'ın izniyle. Önce otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde Milligörüş iktidarı ve arkasından da inşallah iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Milligörüş iktidarını gerçekleştireceğiz. Aziz milletimizi ve tüm mazlumları maddi ve manevi sıkıntılarından yine milli görüşle, yine refahla kurtaracağız inşallah. otuz bir Mart'ta yeniden refahın zaferi neden önemli? Ahlaklı belediyeciliğin tesis edilmesi için önemli. Milligörüş belediyeciliği ile milletimizin yeniden buluşturulması için önemli. O efsane seksen dokuz ve doksan dört ruhunun yeniden hayat bulabilmesi için önemli. Belediye başkanlığı makamını ticaret makamı olarak değil, ibadet makamı olarak gören belediye başkanları için önemli.
Bu belediye başkanlarımızla inşallah seksen dokuz ve doksan dörtteki destanı yeniden yazacağız. iki bin yirmi dört otuz bir Mart'taki yeniden Refah'ın başarısının bir diğer önemi de otuz bir Mart'tan zaferle çıkan Yeniden Refah Partisi iki bin yirmi sekiz seçimlerine de en güçlü bir parti olarak inşallah girecektir. Arkasından iki bin yirmi sekizde yeniden Refah iktidarı neden önemli? Yıllık bir nokta yirmi beş trilyon liralık faiz ödemesinden kurtulmak için önemli. Yıllık iki nokta altmış beş trilyon liralık bütçe açığından, yani borçlanmadan kurtulabilmek için önemli. on milyonluk işsizler ordusuna iş imkanı, istihdam imkanı sağlanabilmesi için önemli. Açlık sınırının yarısı kadar maaşla hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca emeklinin ve dar gelirlinin kurtuluşu için önemli. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi yerine üretim, istihdam ve ihracata dayalı ekonomi modeline geçilmesi için önemli. Zamla, vergiyle, borçlanarak, devlet mallarını satarak, millete yük yükleyerek kaynak üreten değil, zamsız, vergisiz, borçsuz, milli kaynak paketleriyle kaynak üreten bir hükümetin kurulması için önemli. iki bin yirmi sekizde yeniden Refah'ın iktidarı, milli görüşün iktidarı neden önemli? Her zaman ifade ettiğimiz gibi ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesillerin yetiştirilmesi için önemli. Gazze'deki soykırım karşısında, asrın vahşeti karşısında sadece konuşan değil, somut adımlar atan, yaptırımlar ortaya koyan bir hükümetin kurulması için önemli. iki bin yirmi sekizde yeniden Refah'ın iktidarı sadece Türkiye'nin kurtuluşu için değil, adil bir dünyanın kurulması için, dünya beşten büyüktür sözünün sözde kalmaması için gerekli olan D altmış adımının atılabilmesi için önemli. Çünkü Milligörüş sadece seksen beş milyonun değil, sekiz milyar insanın kurtuluşu için yola çıkmış bir harekettir. İnşallah bu fedakar, bu gayretli, bu aşk dolu dava erlerimizle, bu samimilerle inşallah bu hedeflerin hepsine birer birer ulaşacağız. Ve inşallah yaşanabilir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve Türkiye'nin öncülüğünde adil bir dünyayı inşallah hayata geçireceğiz.
Çok değerli kardeşlerim, aziz milletimizin kıymetli evlatları, değerli basın mensupları. Aziz milletimiz, kamuoyu otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde yeniden Refah Partimizin tavrının ne olacağını merak ediyor. Özellikle bir ittifakın içerisinde, Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alıp almayacağını merak ediyor ve özellikle de Ankara, İstanbul ve İzmir'de belediye başkan adayı gösterip göstermeyeceğini merak ediyor. Bugün bizler de inşallah bu noktada milletimizi bilgilendireceğiz, aydınlatacağız ve inşallah kararımızı ilan etmiş olacağız. Hepinizin bildiği gibi on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde yeniden Refah Partisi olarak kendi amblemimizle hükmü şahsiyetimizi muhafaza ederek Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer aldık. Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer almamızın asıl sebebi ülkemizin ve milletimizin selametini ve geleceğini düşünmemizdi. O noktada, o dönemde milletimizin kahir ekseriyetinin bizden beklentisi ve talebi de bu yöndeydi. Bütün bunlara hesaba kattığımız zaman kendi bir takım düşüncelerimizin hepsini bir kenara bıraktık. Ülkemiz için, milletimiz için ve mutabakat metnimizi de ortaya koyarak temel prensiplerimizden de ödün vermeden Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer aldık. Hepinizin bildiği gibi Cumhurbaşkanlığı adaylığımızı o dönemde açıklamış olmamıza rağmen Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Erdoğan lehine Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildik. Tamamen milletimizin hayrına olacak mutabakat metnimizi ortaya koyduk. Bunun dışında hiçbir talep ve beklenti içerisinde olmadık ve bu mutabakat metnimiz sayesinde de ilkelerimizin arkasında durduğumuzu, ilkelerimizden taviz vermeyeceğimizi ortaya koymuş olduk. Ancak aradan geçen sekiz dokuz ay sonrasında üzülerek ifade ediyoruz ki on dört Mayıs seçimleri için ortaya koyduğumuz mutabakat metniyle ilgili herhangi bir olumlu gelişme olmamıştır. Hatta tam tersine maalesef mutabakat metninde yazanların tersi ortaya konulmuş ve tersine icraatlar yapılmıştır. İşte iki bin yirmi dört yılı bütçesi. Aynen önceki bütçeler gibi bir borç ve faiz bütçesi olarak iki bin yirmi dört bütçesi karşımıza çıkmıştır. Emeklinin, milyonlarca dar gelirlinin şu anda içinde bulunduğu durum, mutabakat metnimize uyulmadığının en önemli göstergeleridir. Ve yine bununla birlikte seçimin hemen arkasından itibaren yağmur gibi yağan zamlar ve vergi artışları.
Bunların hiçbirisi bizim on dört Mayıs'taki mutabakat metnimize uyan icraatlar değildir. Bununla beraber diğer çok önemli bir konu da iktidarın Gazze konusunda yetki ve sorumluluğunun gerektirdiği adımları atmamış olmasıdır. Bunu da tarihe bir not düşmek bakımından ve çok önemli bir konu olduğu için özellikle altını çizerek ifade ediyorum. Ne adım atılacak? Ankara'daki İsrail Büyükelçisi'nin kovulması, Tel Aviv'deki Büyükelçimizin geri çağrılması, İsrail'e olan ihracatın tamamen durdurulması, yasaklanması, İsrail'le olan ticaretin tamamen kesilmesi ve İsrail'e istihbarat sağlayan, İsrail'i korumak için bizim topraklarımızda kurulmuş olan Malatya Kürecik Radar Üssü'nün kapatılması gibi adımlar maalesef bu geçen süre içerisinde atılmamış ve otuz bin insanımız kadın, çocuk, engelli, yaşlı demeden göz göre göre katledilmiştir. Yine üzülerek ifade ediyoruz ki yetki sahipleri, iktidarda bulunanlar bu noktada miting yapmak ve konuşmak dışında hiçbir somut aksiyon almamışlardır. Bu gerçek otuz bir Mart seçimlerine ilişkin ittifak kararımızın şekillenmesinde rol oynayan çok önemli bir husustur. Ancak bütün bunlara rağmen bizler yeniden Refah Partisi olarak bu seçimlerde bir ittifakın yapılması halinde İstanbul'un C H P zihniyetinden geri alınmasına vesile olunabilir mi düşüncesine kapıldık. Bu birlikteliğin etkisiyle iktidarın icraatlarında olumlu yönde bir değişime yol açılabilir mi? Bir hayra vesile olabilir mi düşüncesiyle yine de hareket ettik ve toptan retçi bir anlayışın içerisine girmedik. Ancak bu noktada da müzakere sürecinde karşımıza şu beş sebep çıktı. Birinci sebep, bu seçimin on dört Mayıs'tan çok önemli bir farkı olduğunu gördük. Nedir o fark? Milletimiz bu seçimlerde yeniden Refah Partimizin ittifak yapmasını istemiyor. Halbuki on dört Mayıs'ta on dört Mayıs'ta milletimiz yeniden Refah Partimizin o kritik şartlar içerisinde fedakarlık yaparak ittifakın içerisinde yer almasını istiyordu. Nereden biliyorsunuz milletin istemediğini? E bizim teşkilatlarımız biraz önce ne dedim? yüz elli binin üzerinde üye artışı beş ayda. yüz elli binin üzerinde üye artışı demek, istifaları hesaba katarsanız yüz seksen bin iki yüz bin yeni üye kaydedilmiş demek.
iki yüz bin üye kaydetmek için siz iki milyon insanla muhatap oluyorsunuz. seksen bir il, dokuz yüzden fazla ilçe teşkilatı, yüz binlerce teşkilat mensubu sahada gece gündüz bu üyeleri kaydederken iki milyondan fazla insanımızla muhatap oldu ve bu insanlarımız hangi kesimden olursa olsun hayır. Geçen seçimde evet doğru yaptınız ama bu seçimde ittifak yapmayın. Biz oy verecek bir alternatif arıyoruz. Bütün seçim bölgelerinde adaylarınızı gösterin, size oy vermek istiyoruz demişlerdi. Elbette ki bizim önceliğimiz aziz milletimizin bizden beklentisidir. Bunu daha yola çıkarken de en açık bir şekilde ifade etmiş bulunuyoruz. on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde milletimizin bizden beklentisini dikkate alarak Cumhur İttifakı'nın içinde yer almıştık. Ancak bu seçimde milletimiz bizden bir ittifakın içinde yer almamızı istemiyor. İkinci sebep, teşkilatlarımız bu ittifakın içerisinde yer almamızı istemiyor. Efendim bir önceki seçimde de teşkilatlar istemiyordu. Evet, evet bir önceki seçimde teşkilatlarımızın yüzde altmışı istemiyordu. Ama ülkemiz için, milletimiz için böyle bir adım attık. Ama bu seçimde teşkilatların yüzde doksan beşi istemiyor. Bu fedakar teşkilatlarımızın motivasyonu, talepleri, beklentisi, fikirleri bizim için önemli olmayacak da ne olacak? Allah kendilerinden razı olsun. Üçüncü bir önemli konu, Yeniden Refah Partisi olarak bu seçimlere biz on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçiminde olduğu gibi bir beka seçimi olarak bakmıyoruz. Belediye başkanlarının yetki ve sorumluluklarının çerçevesi kanunlar tarafından çizilmiştir, bellidir ve bir belediye başkanının icraatları dolayısıyla memleket elden gidiyor söyleminin ortaya konulması doğru bir yaklaşım değildir. Bir belediye başkanı yasaları değiştiremez, anayasayı değiştiremez, Kıbrıs'la ilgili bir taviz veremez, Güneydoğu'yla ilgili bir taviz veremez, askerimizi, ordumuzu götürüp bir yerde savaşa sokamaz.
Belediye başkanının yetkileri ve sorumlulukları bellidir ve bundan dolayı da ortada bir beka meselesi yoktur. Bugün bizim birinci önceliğimiz ve bütün partilerin de birinci önceliği olması gereken belediyelerde bugüne kadar yapılan yanlışların düzeltilmesi, milletimizin şikayetlerinin, sıkıntılarının giderilmesi ve yepyeni tertemiz bir belediyecilik anlayışının ortaya konulmasıdır. Biz de bağımsız bir siyasi parti olarak bu seçimde ilk belediyelerimizi kazanmayı ve kendi belediyecilik anlayışımızı uygulayıp milletimize kendimizi göstermeyi, milletimizin derdine derman olmayı istiyoruz. Hızla büyüyen, üye sayısı katlanarak artan Yeniden Refah Partisi olarak bir de beka meselesi olarak görmediğimiz bir seçimde kendi adaylarımızla seçime girmeyi ve gücümüzü göstermeyi istiyoruz. Bu da her siyasi partinin en doğal bir hakkıdır. Bu noktada dördüncü önemli bir husus da on dört Mayıs seçimlerindeki karşı blok bu seçimlere bir ittifak halinde girmiyor. Hepsi ayrı kendi adaylarıyla bağımsız bir şekilde giriyorlar. E karşı blokta böyle bir kenetlenme, böyle bir ittifak yoksa bu tarafta da bir ittifakın yapılması çok ciddi bir önem arz etmiyor. Beşinci husus, partimiz ile AK Parti yetkilileri arasında geçen görüşmelerde AK Parti heyetinin partimize, bizlere adil ve dengeli bir teklifle gelmediğini görmüş bulunmaktayız. Biz bütün bu gerekçelere, bütün bu sebeplere rağmen masayı dağıtan bir taraf olmak istemedik. Toptan retçi bir anlayışa, ön yargılı bir anlayışa sahip olmadık. İyi niyetle bu teklifi, görüşme talebini kabul ettik. Bu değerlendirmeleri, bu görüşmeleri yaptık. Ancak adil ve dengeli bir teklifle karşılaşmadığımızı ifade etmek istiyorum. Madem İstanbul'da ve Ankara'da bir değişim, dönüşüm istiyoruz, İstanbul'un ve Ankara'nın C H P zihniyetinden geri alınmasını istiyoruz. Öyleyse Yeniden Refah Partimizin atacağı adımlar kadar AK Parti tarafının da adil ve makul çerçevede adımlar atmasını beklemek siyaseten de adaletin gereği de son derece doğaldır. Bir ittifak, bir birliktelik olacaksa, bir teklifle gelinmişse bir orta noktada buluşulması, her iki tarafında bir takım fedakarlıklar yapması, adil ve makul bir çerçevede mutabakata varılması gerekirdi. Ancak maalesef muhataplarımızdan bu şekilde bir yaklaşımı yapılan tam beş görüşmede de göremediğimizi ifade etmek isterim. Gelinen noktada bütün bu sebepler nedeniyle AK Parti ile otuz bir Mart yerel seçimlerinde ittifak yapmamak, Ankara, İstanbul ve İzmir'de de kendi adaylarımızla.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler ederiz. otuz bir Mart yerel seçimlerinde herhangi bir ittifakın içinde yer almamak ve Ankara, İstanbul ve İzmir'de de yeniden Refah Partimizin kendi adaylarını göstermesi yönünde karar almış bulunuyoruz. Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımızı önümüzdeki cumartesi on Şubat'ta Ankara Atatürk Spor Salonu'nda yapacağımız aday tanıtım programımızda inşallah ilan edeceğiz. İnşallah Ankara'da, İstanbul'da ve İzmir'de büyükşehir belediyelerinde de Milligörüş belediyeciliği için, ahlaklı belediyecilik için mücadele edeceğiz. Bu kararımızın partimize, ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Yeniden Refah Partisi kadroları olarak milletimizi uzun yıllardır içinde bulunduğu alternatifsizlik ve çaresizlik duygusundan kurtarmak için hazırız ve buradayız diyoruz. İstanbul, Ankara ve İzmir için de ahlaklı belediyecilik diyoruz. İstanbul, Ankara ve İzmir için de Milligörüş belediyeciliği diyoruz. İstanbul, Ankara ve İzmir için de yeniden refah diyoruz.
Refah gelecek, yüzler gülecek.
Burada ifade etmemiz gereken diğer önemli bir husus, yeniden Refah Partisi olarak Bizler bundan sonra da iktidarın, Cumhur İttifakı'nın ülkenin, milletin hayrına atacağı tüm adımlarda desteğimizi esirgemeyeceğiz. Ülkemiz için, milletimiz için doğru adımlarda, faydalı işlerde yanlarında olacağız, destek olacağız. Ancak ülkemiz, milletimiz için bir yanlış gördüğümüzde de bu noktada uyarı vazifemizi yapmaya yine ülkemiz ve milletimiz için inşallah devam edeceğiz. İlkelerimiz, prensiplerimiz doğrultusunda doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam edeceğiz inşallah. Yeniden Refah Partimiz Milligörüş ruhuyla, sahip olduğu bu anlayışla ve bu inançlı, heyecanlı kadrolarıyla inşallah hayırlara vesile olacak, şerleri defedecek ve vesile olmanın yanında bizzat kendisi de iş başına gelerek hayrı hakim kılacak ve şerri de bizzat inşallah ortadan kaldıracaktır. Çok değerli teşkilat mensuplarımız, kıymetli basın mensupları, kararımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını niyaz ediyorum. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ülkemiz, milletimiz ve Milligörüş için hayırlı olmasını diliyorum. Bir kez daha değerli basın mensuplarına, tüm teşkilatlarımıza, genel merkez heyetimize, bütün katılımcılara ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.